Verilen eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bir soru. Şimdi verilen ifade mutlak değerli olduğundan dolayı bir kendisi aynen çıkacaktır. Bir de eksiyle çarpılıp aynen çıkacaktır. Şimdi verilen ifadelere bakıyorum. 1 küçük eşit x eksi 4'ten, bu da küçük 3'ten. Bu birinci durum. İkinci durum x eksi 4'e dokunmuyorum. Aynen bırakıyorum. Şimdi eksiyle çarpacağım için 1 yönler ve 3 ters değişecek. Yani 1 eksi 1'e dönecek. Küçük eşit artık büyük eşite dönüşecek ve son olarak da 3 eksi 3'e dönüşecek. Şimdi eksi 4'ten kurtulmak için her tarafa 4 ilave ediyorum. Ettiğimiz zaman burası 5 küçük eşit x küçük 8, 7 olacak. 7 eklediğimiz için buradaki sayımız 7'ye dönüşecek ve şimdi tekrardan her tarafa 4 ilave ediyorum. 4 ilave ettiğimiz zaman burası 3 büyük eşit x büyük, tekrardan 4 ilave ettiğim için 1 olacak. Yani x'in alabileceği buradaki değerler 5 ve 6, buradaki değerler 3 ve 2. Benden alacağı tam sayılar toplamını istediği için buradaki toplam 11, buradaki toplam 5. Tekrar ikisi toplandığı zaman tüm alabileceği değerler toplamı 16 olarak bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor.